Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, Alya Emlak olarak bugün sizler için Hamamlı Köyü'ne geldik. Hamamlı Manyas'a bağlı en büyük köylerimizden biri, daha önce belde olan büyük bir köyümüz. Burada size bin yüz doksan metrekare alana sahip, içerisinde de üç artı bir, e, yeni ayarında güzel bir köy evimizi tanıtacağız. beş yıllık bir binamız. Yerimiz hemen ana asfaltın üzerinde. Dış konumundan başlayalım, içeriye doğru gideceğiz. Köyümüz arkamızda. Köyün sondan dördüncü evi diyebiliriz. Köyümüz az ileride bitiyor. Ee, doğayla iç içe, ulaşımı kolay, marketi bakkalı olan, Manyas'a sadece beş dakika uzaklıkta, Gönen'e on dakikalık mesafede, arkamda görmüş olduğunuz büyük bir bahçeye sahip olan, içinde de ev olan üç artı birlik evimizi tanıtacağız. Şimdi sınırlarımızı hemen bir gösterelim. Sonra içeriye girelim. Hemen şu duvarımız şurası. Komşu sınırımız. Cephemiz bu şekilde. Araç girişimiz, e, yaya girişimiz. Murat abim göstersin. Bütün duvar boyunca girişimiz var. Oraya kadar gitmene gerek yok Murat abi. İncir ağacına kadar evimizde hemen yoldan da gözüktüğünü düşünüyorum. Evimiz de burası. Evimizin giriş kısmında dikkat köpek var yazıyor. Vallahi üç tane köpek var. Birbirinden kuvvetli köpekler. Ee, gerçekten normalde yazı yazılır köpek olmaz ya. Zor girdik. Abi de kapatmış. Çok güzel. İçerisi bölünmüş. Hemen lafı uzatmadan içerisinin güzelliğini gösterelim. Ondan önce kapı numaramız, belediye numaramız, bina numaramız, posta kodumuz, her şeyimiz mevcut. Şöyle Murat abi önden alalım. Girişte yer, yere beton dökülmüş. Kışın, yazın fark etmez. Arabayla istediğiniz gibi girip aracınızı park edersiniz. Çamur olmaz, pislik olmaz. Hemen sol tarafımızda da araç garajı için yapılmış bir kuruluk var. Yani etrafı kapansa neredeyse bir ev kadar büyük. Doğru mudur hocam?
Şöyle hemen geçelim. Hemen garajımızın yanında şurada tandırımız var. Murat abi şöyle. Küçük de bir dış mutfak yapılmış. Hemen bir şeyler yıkanması için. Kullanıldı da gayet <laughs> belli. Şimdi evimizin yola bakan, üst yola bakan kısmında Murat abi betondan ayrı şurada küçük bir bahçemiz daha var. Bu şekilde. Yine bu taraf duvarla çevrili. Aşağıya bahçeye de geçmeden şurayı da bir gösterelim. Bahsettiğim kuvvetli köpekler de orada aşağıda. <laughs> Evet. Şimdi evimizin büyük olan hobi bahçesine, meyve ağaçlarının olduğu yere doğru geçelim Murat abi. Yine seni öne alalım. Geçerken evimizden de bahsedelim. Güzelce korunaklı demirlerle yapılmış. Çatısı sağlam. Ev zaten daha beş yıllık. Evin içinde göstereceğiz. Zemin çok güzel. Her şeyden önce e, buraya geldiğinizde <laughs> güzel esintili bir havadan ziyade çok güzel bir misafirperverlikle karşılaşacaksınız. Doğru mu? Odamız, sodamız, e, suyumuz, dondurmamız. Yani yok yok. Çok güzel insanlar. Tanışmanızı da öneriyorum. Şimdi buradan başlayalım. Hemen şurada sınırımızda hocam vişne ağacımız, ayva ağacımız, dut ağacımız. Burada büyük bir bahçe var. Bu şekilde aşağı doğru uzuyor. Şimdi buraya kavun, karpuz evet ekmek istiyorsanız buradan traktörle de girip el çapasıyla da. Değil mi? Toprak da güzel. Bunları hep hocam yapmış. Komple e, iki tarafta, aşağı tarafta, üst tarafta korunaklı. Hiç kimse, hiçbir hayvan giremez. Korunaklı bir konumda. Şöyle bahçeyi, o üç tane dostumuzun olduğu yeri gösterelim. Sonra biberleri, bamyaları, <laughs> her şeyi gösterelim hocam. Evet. Aynı şekilde bir, bir de şöyle bir güzel yerimiz var Murat abi. Yerimiz meraya açılıyor. Yani aşağıda o iki duvar arasında bırakılan boşluk mera. Evet. Burası, buraya girebiliyoruz değil mi yukarıdan? En son buraya gireriz Murat abi. Şöyle burayı gösterirsen. Şu elma ağacı sanırım. Elma. Erik ağacı. Hmm. Erik ağacımız var. Yine küçük, irili ufaklı hep meyveler var içinde. Duvarlar yapılmış. Beton, demirli. Bunlar da çok büyük paralar tutacak şeyler, masraf. Yani şöyle bir yanına geçeyim Murat abi. Yani yükseklik olarak gayet yüksek, korunaklı. Burayı isterseniz kırıp kapıya e, kapıya çevirebilirsiniz. Buradan da giriş yapabilirsiniz. Odunluğumuzu gösterelim.
Evet, köyümüz gerçekten büyük bir köy. Konum olarak da yerimiz çok güzel. Dur oğlum dur. <laughs> Burası odunluğumuz. Burada malzeme depomuz var. Kilerimiz var. Burası da dostlarımızın yuvası.
Yapma, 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 hadi yapma, yapma.
Tamam.
Benim arkadaşım var.
Tanıyamadığı için. Tamam, fazla da rahatsız etmeyelim. Şimdi Murat abi, kuyuya, kuyu, kuyuya bahsetmeden önce şöyle bir çekmeni istiyorum şu tarafı. Dostlarımızın durduğu yerin arkasında bir, iki, üç, dört, beş, hemen hemen altı tane büyük yetişkin ağaç var ve burası e, şu anda gölge. Normalde her yer güneş. Güzel bir gölgelik katıyor. Şimdi böyle devam edelim ki <laughs> kızıyorlar. Şurada hocam da söyledi, ağzına kadar dolu su kuyumuz var.
Hiç eksilmez, hiç azalmaz.
Su hiç eksilmiyor, hiç azalmıyor.
Suluyor şimdi. Artezyen suyu açtı. Hiç sorun yok.
Ağaçları su, su yanından sıkıntı yok. Yani buradan isterse sulayabiliyor bahçeyi de.
Tabii tabii.
Şimdi buradan ben patlıcanları görüyorum. Biz çok patlıcan ektik. <laughs> Şöyle biberlerin, patlıcanların olduğu yere de girelim. Hızlı hızlı. Değerli izleyenler de fazla vaktini almadan.
Köyün suyu da işte Gönen'in suyu menba suyu gibi biliyorsun.
Evet.
Su parası da vermezler.
Su yanında sıkıntı yok. Evet.
Köy su parası, elektrik parası.
Evet. Murat abi, burada bir nar ağacımız ekilmiş. Hemen hobi bahçemiz yanında bu. Ayva ağacı sanırım. Evet. Ve etrafı da öyle normal telli değil. Bunlar e, kalite olarak güzel şu çitler. E, şimdi burada da ne kadar diyelim, yaklaşık bir hemen hemen beş üç yüz metrekare vardır. Bir hobi bahçemiz. Murat abi görünüyordur sanırım. Evet, şimdi burada gelip
Ye, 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 ye.
acıdır <laughs> hocam. Tatlı var mı? Evet, biberlerimiz. Murat abi bak. Hep ne güzel yetişmiş. Domateslerimiz. Dolmalık biberimiz.
Kabaklar oldu.
Kab- kabak değil o. Bamyalar. Patlıcan. Değil mi? Buradan toplayıp bu kahvaltıyı taze taze.
Tabii. Satacağız ya fazla.
Evet. Patlıcanlarımız olmuş. Hemen şöyle kabakları da gösterip eve doğru geçelim Murat abi. Yani şehir hayatından sıkıldıysanız gelip burayı alacaksınız. Hobi bahçesi hazır, ev yeni. Ee, ve klimamızı da hocam bırakıyoruz değil mi?
Bırakıyoruz onu da ayıp olur.
Evet. Evet. Klimamızı bırakıyoruz. Buyurun Murat abi, eve doğru e, geçelim. Nasıl? Evet.
Son model.
Bosch marka.
doksan yüz bin lira oldu.
Evet. Tamam. Klimamız kalıyor.
Evet. Şimdi evimize doğru geçmeden önce Murat abim bir küçük bir ara verelim. Çünkü e, evin müsaitlik durumunu bir hazırlayalım. Hemen evin içine geçelim. Evet, şu an evimizin ilk giriş kısmındayız. Kuruluk dediğimiz, yani ayakkabılarımızı koyduğumuz yerde güzel fayans ve mermer döşenmiş. Hemen önünde normalde açık olan veranda tarzında olan yerimizi hocamız kapatmış güzelce. Komple de pimapen yapmış. Ee, kış bahçesi gibi diyebiliriz. Kapalı veranda da diyebiliriz. Evin içine katılmış burası. Gayet de güzel olmuş. Hala içine katıldığı halde iç pimapenlerimiz e, demir korkuluklarla e, korunaklı hale getirilmiş. Burada bir yemek masamız var. Dolabımız, e, birkaç tane daha dolabımız, ayakkabımız gayet büyük. Bir oda büyüklüğünde. Şimdi Murat abi seni ön tarafa alayım. Evimizin giriş kapısı, çelik kapımız. Seni önden alacağım. Ben çekimde çıkmama gerek yok. Yaklaşık e, on altı yirmi metrekare büyüklüğünde bir çok güzel, tavanı yüksek, yerlere laminat bir yatak odamız var. İki camı var. Ferah, korunaklı. Yine koridordan devam ettiğimizde on on beş on altı metrekareye yakın yine bir yatak odamız var. Onun da camı var, korunaklı. Köylerde misafir çok geldiği için çok oda olması lazım ve burada gerçekten çok oda var. Koridordan devam ediyoruz. Hemen sağ tarafımızda güzel bir salon. Evet. Günlük yaşamın, günlük dinlenmenin olduğu, klimamızın olduğu odamız aynı anda bu salonumuz. Bahçemize bakalım. Dostlarımızın olduğu yeri görüyor, yolu görüyor. Bu arada karşıdaki yol Gönen, Manyas, İzmir ya da İstanbul otobanı bağlantı yolumuz. E, aracınız yoksa yola çıkıyorsunuz. İstediğiniz otobüse binip istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Yol problemimiz, ulaşım problemimiz yok. Bahçemiz hemen aşağıda. Teyzemiz sağ olsun bize biber topluyor. Vallahi hiç gerek yoktu ama. Evet, salonumuz bu şekilde Murat abi. Yaklaşık otuz metre kareye yakın, yirmi beş otuz arası. Gayet büyük. Yani belirtmek istediğim konu büyük olması. Tavanımız gayet yüksek. Zevk meselesidir. Ben kapıların rengiyle duvarların rengine gerçekten bayıldım. Böyle hep bir renk katılmış. Perdelerin yaldızı. Sobamız burada. Kışın sobamızı yakıyoruz burada. Kestanemizi pişiriyoruz. Köy hayatını istiyoruz diyorsanız buraya alacaksınız. Gayet güzel. Evet, devam edelim. Yine bahçe tarafımıza bakan yerdeyiz. Yine burada bir yatak odamız var. Üçüncü yatak odamız. Üç tane aile gelse hepsine ayrı oda var.
Geniş aileler için de burayı tavsiye ederim. Bahçemiz büyük. E, imar planının içinde olduğu için bahçeye küçük bir yer daha yapabilirsiniz. Ayrı bir ev ya da bir kış bahçesi ya da böyle bungalov tarzında bir şey koyabilirsiniz. Havuz yapabilirsiniz. Yani zevk meselesi, bütçe meselesi. Burada da on, on iki on üç metrekare gene bir yatak odamız var. İsterseniz çocuk odasına çevirebilirsiniz. Ben bulunduğu şekilde söylüyorum. Şöyle Murat abi hemen, hemen bir yer tuvaletimiz. Çok güzel. Tavana kadar fayans döşenmiş. Tavanın köşe bağlantıları dahi stropiyer yapılmış. Masraftan kaçınılmamış. Burası da büyük bir banyomuz. Bir oda büyüklüğünde banyomuz var. Sadece buraya eklemek isterseniz bir duşakabin, cam bir duşakabin yapabilirsiniz. Eksik olarak gördüğüm, eksik denmez de ekstra yaptırmak isterseniz. Şimdi sol tarafımıza, üst bahçemize geldiğimizde de burada çok güzel bir mutfağımız var. Gayet yeterli, ideal. Camımız ferah, mutfakta çalışırken bunalma ya da böyle karanlık olur ya genelde. Sinekliklerimiz var. Çoğu köy evinde sineklik olmaz. Parmaklarını bahsettik. Evet, burası şimdi üst bahçemiz. Ee, ben tadilat yapacağım, şeklini değiştireceğim derseniz buradan yere kadar kırıp Amerikan şey Fransız ba-, e, cama çevirirsiniz. Buradan bahçeye çıkıp tandırımıza ulaşabilirsiniz. Mutfağımız bu şekilde. Burada da ıslak zemin yerlerimiz fayans uygulanmış. Diğer koridorlar laminat uygulanmış. Islak zeminde fayans olması doğru, e, tercih. Evet. Gayet kalın duvarlarımız var. Şimdi ne tarafa geçelim? Bitirelim. Bu, o zaman seni ben böyle alayım Murat abi. Şöyle, şöyle koridoru da bir uzunlamasına çekmeni istiyorum. Ben videoyu salonda bitirmek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Evet, bu büyük salonda iki tane camı olan, hem bahçeye bakan, e, perdesiyle, camıyla, boyasıyla gerçekten benim çok hoşuma giden bin yüz doksan metre kare, yani, e, bir dönümden fazla alana sahip, e, bir, hemen sayıyorum bir saniye. bir, iki, üç tane büyük yatak odası, bir tane salon, bir mutfak, iki tane bir banyo, bir tuvaleti olan güzel, büyük evimizi sizler için tanıttık. Klimamızı bırakıyoruz. Bahçemiz bu şekilde. Evet, Hamamlı Köyü'nden güzel bir sunum yaptığımı düşünüyorum. Ev sahiplerimiz çok güzel insanlar. Tekrar ediyorum. Her türlü ikramda bulundular. Oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Gerçekten tanışmanızı isterim. E, fiyat konusunda da kendileriyle anlaşabileceğinizi umut ediyorum. E, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İnşallah şimdiden hayırlısı olur. Tez zamanda satılır. Yeni sahibine şimdiden hayırlısı olsun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.